E, şu anda ev Ovit Yaylası'ndayız. Şu anda Ekşioğlu Mehmet evini e, yaktılar. Şu anda ev alev alev yanıyor şu anda. E, adamların peşine koştuk e, ama yetişemedik. İtfaiye, polis haber verdik. E, birazdan buraya olacaklar. Şu anda alev alev yanıyor. Burası Ovit Dağı. Tekrar bildiyorum, Ovit Dağı. E, tüp olma ihtimale karşı e, bölgeye yaklaşamıyoruz.
Bunu o kiracıya verdi dediğim yaktılar.
Şu anda alev alev yanıyor şu anda. Ahşap zaten.
Ben de tam oradan çıkıyoruz moruk. Demek ki bizim arabanın ışığını gördüler moruk.
Ya moruk bizi araya işik ateş yakmış.
He.
Bunlar hiçbir kafa çalışmıyor. Adam amına koyayım yakıp da bizi bu sıfır sattı amına koyayım. Ha, ateş yakmış arıyor. Ulan o kadar koy laf para olmazdı.
Ben ne bileyim gece görmezler diye de. Ben de orada Metin'e diyeyim ki araba buraya niye çıkmış amına koyayım.
E, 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 iyi de ev yan.
İyi plakayı aldınız.
Ay anasını. Halka da güzel emek çıktı ha.
Ya Yusuf abi yemin ediyorum var ya lan böyle bir kansızlık olur mu?
Aynen. E, arabanın plakası elli üç A D
yedi yüz seksen dört.
yedi yüz seksen dört.
yedi yüz seksen dört. Kaçlar İspir, İspir'e doğru gittiler. Oy.
Ya yazık günah. Yemin ederim.
İkizde, ikiz, ikizlere, İspir hepsine haber verin yakaladım.
Verdim verdim verdim. Yer aradım. Of, çok kötü. O komple gitti moruk orası.
O yetişse de bari yetiş. Allah'tan rüzgar daha baş neresi de o tarafı vuruyor yoksa suyun öğretmenin oraya da sıçrayacak.
Aynen. Abrası kim oldu?
İbrahim da.
Oo.
İbrahim öğretmen.
Moruk inşallah o yetişiyor da.
Oğlum buraya yanmasa bir saat. Gelene kadar buraya kül olur.
Bu da nasıl bir estağfurullah ya. Adam evini yakıyor hele ya.
kırk dakikaya gelir buraya ya.
İtfaiye mi?
Ha.
O kilo.
Abi bunlar gelene kadar buraya kül olur.
Olur.
Buraya bir şey yapamaz.
Yapamam ya. ya.
Ama hava sıçramasın da abla ya.
Ablası istemez en azından.
Ablara sıçramasın da İbrahim öğretmen oraya sıçramasın.
Abi evet tüp varsa bak tüp de patlayacak. Biraz
Bak bak.
Patlar. O zaman uzaklaşalım biz.
biraz uzaklaş.
Buraya kesin benzin döktüler.
Aynen.
Abi canım ben bir şey yapamazsın ki. Yakamazsın ki arayı.
Aynen.
Ama zaten yarra.
Arabaya çektiniz mi Metin?
He?
Arabaya çektiniz videosu.
Oo, arabaya çekmeye gerek yok ki.
Çekmedik oraya ya plakasını aldık.
Gri şeyde bir kap, çift kapı.
Ha.
Çift kapı mıydı?
Şu Emax'lar var ya.
Demax'la.
Evet.
Ya ondan
Nasıl o?
Şöyle onu söylediniz mi jandarma?
Ya dedik onu ya.
Alo. Doğrudur, şu anda e, evi yaktılar. Biz hırsızlık diyorduk ama evi yaktılar yaylada. Ya biz plakayı, sadece plakayı gördük. Şimdi o bir...
Aa patladı.
Anam
Aha bak patladı. Kars yaylası. Aha patladı.
Oha.
Sesleri duydunuz mu?
Benzin döktü.